Merhabalar değerli kardeşlerim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dolar TL'yi her yönden analiz edeceğiz, kıstıracağız böyle. Çok güzel bir yorum yapmamız gerekiyor. Bildiğiniz üzere yorumlama, yorum yapmak, grafik üzerindeki haritanın ne tarafa yön alacağını belirleyen en önemli özelliktir. Güzel yorumlama yaparsak eğer dolar TL'nin ne tarafa yön alabileceğini daha net şekilde görebiliriz değerli arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup Analiz Aklı ailesine destek olmayı unutmayın değerli arkadaşlar. O halde analizimize geçelim. Bilindiği üzere dolar TL'de <clears throat> faiz kararları sonrasında piyasa fiyatlamasını yaparak ekonomi takviminden gelecek olan haberleri bekledi ve ekonomi takviminden kötü haber akışına gelmesi durumunda güçlü, sert, kısa vadenin sert düşüşüyle destek hattı bozuldu ve bir onay alma işlemi gerçekleşiyor. Burada benim çizdiğim, çok kıymet verdiğim destek hattı üzerinde artık buradaki destek direnç görevi görüyor. Fakat şöyle bir mesele var. Kapanış grafiklerine geldiğimizde burada <clears throat> kırmızıyla çizmek gerekirse bizim ayrı bir destek hattımız var. Bu biraz daha yani üzerine oturuyor gibi duruyor. Fakat şöyle bir mesele var. Biz bunu üzerine oturttuğumuzda buradaki destek hattına ihlal gelmemiş. Büyük ihtimalle bu ayrı bir destek hattı. Benim çizdiğim destek hattı ayrı bir destek hattı. Hangisini daha çok önemsememiz gerekiyor diye eğer konuşacak olursak ben biraz daha kendi çizdiğim destek hattının önemsenmesini öngörüyorum diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Çünkü kapanış grafiğine geldiğimizde bu hattı çizdiğimizde teknik gereği şöyle biraz daha geriye daha uzattığımızda geçmişte çok fazla şeyleri bulunmuyor. Çok fazla takıldığı yerler bulunmuyor. Hani biraz daha mavi desteğin, mavi hattın daha çok geçerli olduğunu ben düşünüyorum. Buradaki ihlal eğer gerçekten bir ihlalse, yani buradaki çizdiğimiz kırmızı direnç hattına itimat etmiyor, benim çizdiğim mavi direnç hattına, destek hattına itimat ediyorsa, o zaman buradaki ihlal yani tam anlamıyla ihlal değil, kesinlikle kapanış yapmış ve destek hattını kırmış diyebiliriz. Böyle durumlarda biz artık daha alt seviyeleri hedef haline getirmek zorundayız değerli arkadaşlar. Yani bunu ben demiyorum, teknik diyor. Buradaki kapanışlar kesinlikle meydana geldiyse eğer buradaki biz 8 lira 9 kuruş seviyesini hedef haline getirmek durumundayız. Başka çare var mı? Yok. Tek çare artık burada kaldı. Buradaki kapanış grafiğine gördüğünüz üzere kırmızı desteği çizeriz. Bu destek üzerinde şurada kapanış meydana gelmemiş bilindiği üzere. Şurada kapanış meydana gelmemiş. Bu kapanış kırmızının da altında geldiyse artık başka bir dayanağımız olmayacaktır. Kırmızı desteğin de altında geldiği takdirde artık diyeceğiz tamam, 8.22'ler stop loss seviyesi 8.22'nin altında artık kesinlikle 8 lira 10 kuruşları bir göz ardı etmemek gerekiyor diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Sonuç olarak bizim burada bir üçgen hareketimiz vardı.
Bu üçgen hareketi bozulduğu takdirde daha net seviyeleri karşımıza alacağız diye konuşmuştuk değerli arkadaşlar. Bu seviyelere dikkatimizi çekmiştik. Ama ki biz buranın bozulmadığını, buradaki destek hattının kırılmadığını varsayarsak, kırmızı desteğe itimat edersek buradaki destek hattı kırılmamış oluyor. Şu kırmızıyı keşke kaldırmasak ya. Buradaki destek hattı kırmızıya itimat etmemiz durumunda kırılmamış oluyor. Hal böyleyken buradaki üçgen hareketi yoluna bu şekilde, bakın bu şekilde devam etmiş oluyor. Buradaki benim hedeflerim eğer ki buradaki kırmızı kırılmazsa yukarı yönlü hareketine devam edecektir. Buradan tekrar satıcılar devreye girip buradaki fiyatlamayı yapacaktır ve düşürecektir. Buradaki destek hattının kırılması çok olası bir durum gibi görünüyor. Çünkü buradaki satıcılar henüz diskalifiye edilmedi değerli arkadaşlar. Buradaki satıcıların aynısı burada var ve buradaki satıcılar buraya gelirken güçsüzleşmemiş. Aynı şekilde buradaki satıcılar tekrardan buraya gelecektir. Kesinlikle ben şuradaki kırmızı desteğin gelecekte kırılacağını düşünüyorum. Ola ki faizlerin gelecek aylarda düşürülmesi durumunda, ne bileyim Haziran ayında zaten kalmaz. Buradaki destek kırılır da büyük ihtimalle 8 lira 30 kuruşlardan artık Haziran ayında kademeli bir şekilde faizler düşürülecektir diye ben düşünüyorum. Benim öngörüm bu şekilde. Yorumlamayı bu şekilde yapabiliriz. Yani çünkü yüksek kur ortamında genel olarak kademeli şekilde faizlerin indirildiğini ben genel olarak görmedim. Bu geçmiştenki tecrübelerime dayanarak sizlere bahsettim. Konu durum bu şekilde. Bir de şey yapalım. Nereye geçelim? Dolar endeksine geçelim. O halde dolar endeksine geçelim. Evet, namı değer dolar endeksi. Dolar endeksinde biz ne dediydik? Buradaki bakın çok güzel analiz ediyoruz. Buradaki kapanış grafiklerine uyarak ne dedik biz? Burada bir destek hattımız vardı. Değil mi? Hep beraber burada bu çalışmaları yaptık. Buradaki destek hattımıza itimat etmek zorundayız dedik. Ve buradaki destek hattının kırılması durumunda başın boyutunu alıp hemen altına yerleştirdiğimizde bize hedef halini gösteren seviye neresi ise oraya kadar hızlı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde yoluna ilerleyecektir diye bir hedef koyduk. 87.900 demek pek hoşuma gitmedi. 88 desek daha çok hoşuma gidecek gibi duruyor. 88 seviyesine doğru böyle şey diyebiliriz. Kapanış grafiklerini kapattığımızda şöyle düşe kalka 88'e doğru hareketlerini sürdürecektir. Buradan tekrar hızlı bir şekilde yukarı yönlü sıçramaları göreceğiz diye ben düşünüyorum. Tabii ki bunların olabilmesi ekonomi takviminden gelecek olan haber akışına bağlıdır. Mumlu grafiğe geldiğimizde mumlu grafikte de bir destek hattımız vardı. Bu destek hattı aynı şekilde bakın mumlu grafikte de dikkatinizi çekerim. Mumlu grafikte bile buradaki yani ihlal değil artık, burada kapanış meydana gelmiş. Mumlu grafiğin altında bile kapanış meydana gelmiş. Bu ihlal değil, kapanış. Artık bu bile yani ben diyecek bir şey bulamıyorum. Buradaki destek hattı tamamen kırıldı diyebiliriz açıkçası. Yarın da artık kapanışı görürsek tamamdır, bu destek hattı tamamen kırıldı diyeceğiz. Bu mumlu grafiğe göre olaya baktığımızda Şöyle kırmızıyla çizmek gerekirse mumlu grafiğin baş boyutunu alıp hemen altına yerleştirdiğimizde, hemen aynı yere koyduğumuzda aynen bizi burada hedef haline getiren seviyeler neresiymiş? 87 650. Şimdi bu seviyelere doğru atak gelecekse o zaman ne olacak? Geldiğinde ne olacak? Bu seviyelere geldi diyelim ki. 88'e geldiğinde 88 ila 87'nin 87 650'nin arasındaki hal durum ne olacak? Burası iğne olacaktır büyük ihtimalle. Çünkü teknik gereği bu böyle. Buradaki boşluk başka türlü bir şey olamaz. Hani buraya kapanış gelemez teknik gereği. Haber akışı desteklerse gelir. O ayrı mesele. Teknik gereği analiz aklına göre buraya kapanış gelmeyecektir. Kapanış grafiklerini aldığımız seviye 88 seviyesi. Mumlu grafikleri aldığımız seviye mumlu grafiği alıp üzerine koyduğumuzda orada da bizi hedef haline getiren seviye 87 650 seviyesi. Burası mumlu grafiğin yani iğnesini bıraktığı seviye olarak kalacaktır. Buraya kadar gelecektir. Bunun altına salınımlar bir iğne olarak kalıp geri dönecektir. Bu teknik bu şekilde gösteriyor burayı. Buradaki toparlanmalarda daha hızlı şekilde yukarı yönlü sıçramalarımıza devam edeceğiz. Olumlu haber akışları ABD tarafında geldiği takdirde. Aksi takdirde buradaki destek de kırılacaktır. Ki zaten bu kadar kötü haber akışını ben ABD tarafında beklemiyorum. Tabii ki ABD bir çöküntüye uğradı zaman zaman ama açık konuşmak gerekirse buralara kadar dolar endeksi düşmüşken buralardan artık sert şekilde toparlanmalarını ben beklerim değerli arkadaşlar. Tamam. Dolar endeksinde de analizimiz bu şekilde olsun. Bir de tahvillere ve korku endeksine bakalım. Tahvillere geldik. Tahvillerde de ya her gün aynı şeyi anlatmaktan birazcık bunu aldım. Tahvillerde pek bir şey değişmiyor. Biz burada ne çizdik? Ya bir daha mı söyleyeyim yani? Ben niye açtım ki bu grafiği? Burada bir vektör hareketi var. Bu var, tamam mı? Bir de bizim burada yeni gelenler için anlatmış olalım o zaman. Bir de burada bizim bir direnç hattımız var. Bu direnç hattı bozulmadığı, kırmızı direnç hattı bozulmadığı takdirde biz ne dedik? Şu oku kaldırmak istiyorum. Biz ne dedik? Buradaki mavi hareket yönünde yoluna istikrarlı bir şekilde devam edecektir dedik. Kırmızı direnç yukarıya kırıldığı takdirde ne olur dedik. Onu da yatay ışınlarla şöyle çizdik arkadaşlar. Öncelikle 1850, 1900, 1950 hedef haline gelecektir. Buradaki 1700 seviyesinde unutmamak gerekiyor. Şimdi buraya dikkatli bir şekilde bakın. Yukarıdaki direnç hatlarımız, önemli direnç hatlarımız 1700, onun üzerinde 1850, onun üzerinde 1900 ve 1950 seviyesi hedef haline geliyor değerli arkadaşlar. Buradaki kırmızı direnç hattı kırıldığı takdirde. Kırılmadığı takdirde şu yöne doğru vektörünü aldığımızda istikrarlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Buradaki aşağıya iğne bırakma meselesi çok dikkat çekici bir durum oldu. Hani kesinlikle güçlü al sinyallerinin yardımcı araç tarafından verildiği gösteriliyor. Ama ne kadar sinyal yaksa da tahviller tarafında tahviller şey yapmıyor. Yani grafiğe, indikatöre Pek önemsemiyor indikatörü. Yani böyle bir düşüşü sağlıyorsa eğer ki hele ki düşüyor, düştükçe düşüş derinleşiyor. Böyle bir şey gerçekleştiriyorsa tahvillerde artık indikatörlere, formasyonlara çok fazla bakmaya gerek yok. Vektörü çiz geç. Daha doğru bir analiz olur diye ben düşünüyorum. Geçelim korku endeksine. Evet, korku endeksinde de ne dediydik? Yatay ışın çizdiydik. Buralardaki seviyeler geçilmesi zor olan seviyeler dediydik ve tepetakta gidiyor korku endeksi. Hani buralarda sürüm sürüm sürünmesi bir o kadar da yukarı yönlü sıçramalarını daha net şekilde ortaya çıkaracaktır diye ben düşünüyorum. Kesinlikle bu zaman dilimi, buradaki aralık çok uzun sürmeyecektir. Bu aralık sonucunda yukarı yönlü sıçramaları göreceğiz. Bunun da piyasa tarafından hem ABD borsasına hem de kıymetli madenlere ve dövizlere etkisi olacaktır diye ben düşünüyorum değerli arkadaşlar. Türk lirası bazında diğer döviz çeşitlerinde de bir yön hareketi olacaktır. Korku endeksi yükseldiği takdirde diyebiliriz. O halde geçelim dolar telegrafiğimize. Biz ne yaptık? Her üç kavramı da inceledik. Nasıl? Dolar endeksi, korku endeksi ve tahvilleri inceledik. Şimdi dolar telegrafiğine tekrardan döndük. Bu incelediğimiz grafiklerde yön ne tarafa bakıyor? Yön şu anda yukarı pek bakmıyor. Hani hele ki dolar endeksindeki o destek hattı kırıldı ya, yukarı pek bakmıyor. Buradaki destek her halükarda kırılacaktır değerli arkadaşlar. Yani ya 8.5'lardan dönecek ya şu hareket olacak, şu hareket olacak ya da buradan dümdüz burayı kıracaktır. Kıracaktır. 8 10'lara doğru ilerleyecektir. Yani aksi takdirde daha ileriki dönemlerde kıracaktır. Ben bunu bu şekilde düşünüyorum. Kesinlikle bir sonraki denememizde 8,5 lirayı bir sonraki denememizde yukarı yönlü hareketleri görmeyeceğiz. Ha ne olur? Burada tabii ki de bir formasyon var. Ne gibi mesela? Burada fincanın kulbu. Böyle bir formasyon var. Bu formasyonun biz boyutunu alıp üzerine ekleyemiyoruz. Üzerine eklediğimizde burada bizi yatay ışınla çizmek gerekirse eğer hedef haline getiren seviye 8 lira 98 kuruş seviyesi. 7.98, 8.98. 8 lira 98 kuruş seviyesi hedef haline geliyor. Ama ne var ki buradaki satıcılar çok güçlü olduğu için yani teknik gereği bu desteklenmiyor. Şu anlık desteklenmiyor. Büyük ihtimalle bu 8.5'ları görmeden, çok fazla görmeden şuradaki hareketi yapabilir. Buradaki kulbu daha uzak seviyeden tamamlayabilir. Yani kulp hareketi şuradan tamamlanacakken biraz daha uzak seviyelerden tamamlanabilir diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Konu durum bu şekilde. Yine de kulbu tamamlasa bile buradaki satıcılar diskalifiye edilemediği için yine buradaki satıcılarla karşı karşıya geleceğiz. Satıcıların güçsüzleşmemesi durumunda 8,5 liraların kırılması olası bir durum değildir. Tamam mı? Bakın net şekilde konuştuk. Artık daha fazla Yani anlatmanın bir alemi yok. Burada net şekilde anlattık. Satıcılar var dedik. Henüz diskalifiye edilmedi dedik. Kırılırsa ne olur? Bedeli ağır olur. Kırılırsa bedeli ağır olur değerli arkadaşlar. Konu durum bu şekilde. Aksi takdirde formasyon gereği fincan kulpun tersini aldığımızda formasyon gereği bizi 7 lira 90 kuruş şuradan bıraksak daha doğru olur. 7 lira 85 kuruş seviyesi hedef haline geliyor. Şuraya da bir yatay ışın vurduğumuzda evet 7 lira 85 kuruş seviyesi hedef haline geliyor. Şöyle bir de günlük baza geçelim. <clears throat> Geçebilirsek, geçemiyoruz. Bozuldu. Geçtik. Tamam, haftalık baza geçtik. Şöyle bir de Ichimoku'yu açarsak <clears throat> evet bakın burada çizdiğimiz yatay ışının bulunduğu seviye Ichimoku'nun üzerindeki destek hattıyla kesişiyor değerli arkadaşlar. Yani formasyon gereği bizim attığımız seviye çok güzel ve çok kıymetli değer bir seviye. 7 lira 85 kuruş seviyesi çok kıymetli bir seviye. Bu seviyeden dönüşler güçlü şekilde olacaktır diye düşünüyorum ben. Ichimoku'nun içerisine girmesi durumundaki böyle bir hedefim yok. Yani 7.85'in altını bekleme gibi bir şeyim yok. Yani öyle bir beklentim yok benim. Ama ne olur daha ileriki dönemlerde mesela Temmuz'larda girebilir. Şeyden sonra Haziran'ın sonlarından sonra tabii ki de 7 lira 85 kuruşun altına gitme olasılığı var. Ama yakın vadede 7 lira 85 kuruşun altını ben beklemiyorum diyebiliriz değerli arkadaşlar. Ichimoku'nun içerisine girdiği takdirde kararsızlık devreye girdiği için ben bu durumların söz konusu olacağını düşünmüyorum. Şu anki takip ettiğimiz seviye buradaki destek hattı kırıldığı takdirde 7.85'ler hedef haline gelecektir dedik. Aynı zamanda zaten bu şekilde yükselmesi pek akıl kârı bir durum değildi. Aylık bazda olaya bakıldığında iki tane yeşil mum görünüyor ve yani ikisi de kararsız mum olarak sayılabilir. Yani yeşilleri kırmızıları çok belirgin değil. Güçlü bir yeşil mum meydana gelmiş. Adam akıllı bir kırmızı mum meydana gelmemiş. Bu durum zaten pek olası bir durum değildi. Bir miktar düşmesi gerekiyordu. Bekleyip göreceğiz. Burada tekrardan günlük baza geldiğimizde buradan şu yükselişi yapacak mı? Yukarı doğru bir yükseliş hareketi gelecek mi? Yoksa aşağı doğru hareketini basmaya devam edecek? Bunu merak ediyoruz. Bu hareket gelecek mi yoksa gelmeyecek mi? Buraya da aynı şekilde şöyle bir soru işareti bıraktık diyelim ve analizimize burada son verelim değerli arkadaşlar. Destek hattı tarafındaki kendi öngörülerimi sizlere sundum. Teknik görüntüye de bakıldığında zaten düşüş yönünde şeyler destekleniyor. Herhangi bir uyumsuzluk meydana gelmedi. Hal böyle, durum bu şekilde. İşte hal böyleyken yani düşüş yönünde beklentimizi koruyoruz. Bekleyip göreceğiz. Düştükçe toplayın. Yani düştükçe parça parça alın. Tabii ki de bu 7,5 lira seviyelerinin daha altını büyük ihtimalle görmeyeceğiz.
7.5'lara falan giderse, 7.85'e 7.5'a giderse, Haziran'dan sonraki için konuşuyorum. Çok güzel alım seviyeleri olacaktır. Fakat faizler düşeceği için kesinlikle ben 7.5'ların artık görüleceğini düşünmüyorum. 7.85'lere kadar düşse çok çok güzel alım seviyeleri diye ben düşünüyorum değerli arkadaşlar. Dolar TL'de yön pozitif, orta vadede her düşüş bir alım fırsatı diyebiliriz. Destek hattı kırıldığı takdirde düşmesini bekleyin ve toplayın. Parça parça toplayın. Yatırım tavsiyesi de değildir. Tamam mı? Durum bu şekilde. Sizleri seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Analiz Aklı ailesine destek olmak maksadıyla. O halde kendinize iyi bakın. Yatırımınızı güzel bir şekilde yapın. İyi geceler. Hoşça kalın.